Herkese merhaba, Yaren'in Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik evde sufle tarifi vereceğim. Abone olmayı unutmayın. 2 yumurtayı güzelce mikserle çırpıyoruz. Daha sonra içine bir çay bardağı şeker ilave ediyoruz. Bunları da güzelce çırpıyoruz. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağ. Bunu da güzelce çırpıyoruz. Daha sonra bir çay bardağı süt. Çırptıktan sonra bir su bardağı tepeleme un, bir paket kabartma tozu ve 2 yemek kaşığı kakao. Kakaonuz yoksa evde puding, kakaolu puding kullanabilirsiniz. Öncelikle karıştırıyoruz ki çırptığımızda etrafa saçılmasın. İyice birbirine karıştıktan sonra fincanlarımızı gördüğünüz gibi yarısına gelecek şekilde ekliyoruz kepçe yardımıyla. Gördüğünüz gibi bir tanesi fazla geldi çünkü benim fincanlarım büyük. 3 fincan. Ve içine kalıp çikolatalardan parça parça koyuyoruz. Bir tencerenin içine bardakların yarısına gelecek şekilde su ilave ediyoruz. Ve ocağın altını yakıyoruz. Yaklaşık orta ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi kaynadıktan sonra birazcık altını kısıyoruz. 6 dakika kadar pişiyor kaynadıktan sonra. Ve gördüğünüz gibi güzel oluyor ama en arkadakini biraz fazla koyduğum için taşmış. Süslemek için pudra şekeri ilave edeceğim üstüne ve birazcık da karamel. Pudra şekeri ve karamelimiz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu ve içi gerçekten çok akışkan. Kendinize iyi bakın.